Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere ilk kez deneyimlediğim İstanbul Bahçeşehir'deki TOGG yetkili servisi olan Karakaya Bosch Car servisini anlatacağım. Genellikle aracımı İstanbul'daki 7 Mavi TOGG servisine götürürdüm ama bu sefer farklı bir deneyim için Bosch Car'ı tercih ettim. Bir gün önceden arayarak randevu talep ettim ve ertesi güne randevu alabilmek beni gerçekten çok şaşırttı. Servise gidiş amacım aracımın ön tampondaki küçük bir hasarı tamir ettirmekti. Ayrıca yolda sağa çekme sorunu için rota ayarlarının kontrolü ve fren, disk, balata, silici kontrolünün yapılmasını da istedim. Servisteki ekip son derece güler yüzlüydü ve ilgiliydi. Bu da servis deneyimimi oldukça olumlu etkiledi. İstanbul gibi yoğun trafikli bir şehirde trafiğin olmadığı, hızlı ve kaliteli hizmet veren bir servis bulabilmek gerçekten büyük bir rahatlık. İçeride hasarlı T10X'ler vardı. Bu araçların onarımları ve parça tedarikleri de yapılabiliyordu. Yazılım güncellemesi hariç TOGG ile tüm hizmetler burada mevcut. Şimdi ise yaz tatili öncesi 40.000 kilometre bakımını yaptırmayı planlıyorum. Servis bakım için ön hazırlıkları tamamladığında bana dönüş yapacak. Eğer sizin de bir servis ihtiyacınız olursa alternatif olarak Karakaya Bosch Car'ı tercih edebilirsiniz. Tavsiye ederim. Videomuzu beğenmeyi ve daha fazla içerik için sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.